Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda şöyle yapacağız. Bir kabımda soğuk suyum, bir kabımda sıcak suyum var. Soğuk suya soktuğumda balonumuz küçülecek. Sıcak suya soktuğumda ise genleşecek, yani büyüyecek. Şimdi o zaman hadi başlayalım. Bu arada e, şimdi olacak sonucu çok merak ediyorum. Hem de bunları hazırlarken o kadar heyecanlıydım ki size anlatamam. Şu anda bunları sokarken hafiften elimin değdiğini hissedebiliyorum ve bu suyun çok soğuk, bu suyun ise çok sıcak olduğunu fark edebiliyorum. Bu arada suyumun içine bir iki kalıp buz da attım. Bunun için de kettle'da su ısıttım. Bekliyoruz biraz. Ve o kadar heyecanlandım ki ilk de birkaç deneme yaptık. O denemelerde biraz şaşırdım. O yüzden bu üçüncü denememiz. İlk kardeşimle alıştırma yaparken biraz kardeşimle çalıştık. Şimdi deniyoruz. Baktığımızda zaten bu balonumuzun şiştiğini, bu balonumuzun ise biraz indiğini görebiliyoruz. Görüşmek üzere.